Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir uzaktan örgü eğitim çalışmamızda sizlerle yine yepyeni, çok güzel, harika bir tasarım çalışacağız. Modelin tasarımı bana ait sevgili arkadaşlar. Yine güzel bir modelden esinlenerek hazırladığım bu modelin e, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Eğer modelimi, tasarımımı beğenirseniz, benimle birlikte yapmak isterseniz buyurun hanımlar, hep birlikte yapalım. Gerçekten çok hoş, çok güzel oldu. Şöyle sevgili hanımlar, su mavi, su yeşili pardon bir rengimle modeli sizlere ben anlatacağım. Nako Elite Baby'nin bir ipi, üç buçuk numaralı şişlerimle anlatacağım. Hemen modelimi sizlere bir göstermek istiyorum güzel hanımlar. Modelimi şöyle yavru ağzı bir renkte çalıştım. Gerçekten on numara on yıldız oldu sevgili hanımlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet güzel hanımlar, gerçekten örüyordum ben, dedim nasıl bir model yapabilirim. Şöyle öyle yaptım, böyle yaptım, şöyle güzel bir model ortaya çıktı sevgili hanımlar. Bakar mısınız şöyle üç boyutlu harika güzel bir model sevgili hanımlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de belki beğenirsiniz, benimle birlikte yapmak istersiniz diye. Evet güzel hanımlar, gerçekten şöyle bakın, harika güzel bir model. Güz gülleri tomurcuk modeli sevgili hanımlar. Ben öyle bir isim söyledim. Artık siz ne söylersiniz bilmiyorum. Güz gülleri tomurcuk modeli. Bakın şöyle. Yani sadece tomurcuk modeli de diyebiliriz. E, güz gülleri de diyebiliriz. Artık e, başlığına ne koyarım bilmiyorum ama e, kendi tasarımım. Artık bu modelin ismini hep birlikte koyalım sevgili, sevgili hanımlar isterseniz. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir bakar mısınız? Arkası da ayrı bir güzel sevgili hanımlar. Bakın şöyle, arkası da ayrı bir güzel. Evet, bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz buyurun hanımlar. İplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Hep birlikte başlayalım. Gerçekten çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm harika bir model. Evet, şimdi modele geçelim güzel hanımlar. Şöyle son bir kez sizlere göstereyim. Yakından çekimde vereyim. Şöyle bakın. Gerçekten on numara on yıldız bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, hadi bakalım yepyeni bir tasarımım. Selma ablanız size yepyeni bir tasarım hazırladı. İnşallah beğenirsiniz. Hadi yeşille yapacağız. Su yeşiliyle yapacağız modeli sevgili hanımlar. Modelim dört ve dördün katlarından artı bir ilmek. Şu şekilde bakın, bu kenar ilmeğim. Arada üç tersim olacak. Bir model, üç ters, bir model, üç ters, bir model, üç ters, bir model. Bakın dört tane de yine burada üç ters bir kenar ilmeği. Yani dört burada, dört burada başlangıçta olacak. Yani dört ve dördün katları artı bir ilmekle modele başlıyoruz. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen model kurulumuna geçelim.
Evet, modelimizi sevgili hanımlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ters yapıyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç tane ters yaptım. bir düz. bir, iki, üç. bir düz. bir, iki, üç, bir düz. bir, iki, üç, bir düz. bir, iki, üç kenar ilmeği. Modelimin zemini bu şekilde hanımlar. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kuruyoruz. Evet, isterseniz yelek modeli, isterseniz hırka, isterseniz süveter, isterseniz bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Atkılar, şallar, süveterler, neyi isterseniz yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler, etol şallar, bayan yelek modellerinde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında da hanımlar bakın. üç düz, bir, iki, üç, bir ters. Yine bir, iki, üç düz, bir ters. bir, iki, üç, bir ters. bir, iki, üç, bir ters. bir, iki, üç kenar ilmeği. Evet, modelimizin arkasında da bu şekilde ilmekleri gördüğümüz üzere ördük arkadaşlar. Şimdi örgümüzün üçüncü sırasındayız. İkinci sırasını tamamladık. Örgünün üçüncü sırasında kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada yine bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç ters ördüm. Burada bakın düz ilmeklerimiz var. Bu düz ilmeğimi bir, iki. Bu düz ilmeği iki kere, yani başını şöyle dolamış gibi yaptım. iki kere ördüm. Yine ara ilmeğim bir, iki, üç. Bakın üç düz tersimi yaptım. Yine düz ilmeğimi önce bir, sonra iki. Aynı ilmeği iki kere örerek başını çift dolama yaptım. Yine bir, iki, üç tersim. Yine düz ilmeğim bakın bir, iki. Bir sonraki sırada bu ilmeğimizin boyunu uzatmak için hanımlar bu. bir, iki, üç ters, bir, iki. Düz ilmekleri iki kere, yani iki kere şöyle başını dolayarak yapmış oluyoruz. Aynı yere iki kere battığımız zaman. Şimdi bir, iki, üç kenar ilmeği. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Üçüncü sırasında bu şekilde yaptım. Örgümün dördüncü sırasındayım.
Örgümün dördüncü sırasında sevgili hanımlar yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. üç düzümü yapıyorum. İpi kendimden taraf alıyorum. Bu iki kere doladığımız ilmeği şöyle uzatıyorum. Örmeden diğer şişimi alıyorum. İp tekrar ön tarafta. bir, iki, üç. İpi tekrar kendimden taraf alıyorum. Bu iki kere dolamış olduğum ilmeğin boyunu uzatıp örmeden diğer şişimi alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ipim kendimden tarafta. Bu iki kere doladığım ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. İpim ön tarafta. bir, iki, üç. İpim benden tarafta. Yine iki kere örmüş olduğum ilmeği boyunu uzattım. Örmeden diğer şişimi aldım. Yine üç düzümü yapıyorum. bir, iki, üç, kenar ilmeğim. üç düzümden sonra kenar ilmeğimi yaptım. Şimdi örgünün dördüncü sırasında o şekilde yaptık. Örgünün beşinci sırasındayız. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. Burada ilmekleri gördüğümüz üzere örüyoruz. Bu uzatmış olduğumuz ilmek var bakın burada. Bunun yönünü şu şekil yandan örerek düzelterek örüyoruz. Düz örüyoruz. bir, iki, üç. Yine bakın şöyle yandan örerek örgümüzün düz çıkmasını sağlıyoruz. Düz olarak ördük. bir, iki, üç. Yine bakın düz ilmeğimi ördüm. bir, iki, üç. Yine düz ilmeğimi şöyle yandan ördüm. Yani örgünün şöyle düz çıkmasını sağlıyoruz. bir, iki, üç. Tersi yaptım. Kenar ilmeğim. Şimdi modelimin arka yüzünde de beşinci sırayı bu şekilde yaptık. Modelin arka yüzünde de arkadaşlar ilmeği gördüğümüz üzere örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir, iki, üç. üç düzümü yaptım. Bir ters. Yine bir, iki, üç. üç düzü yaptım. Bir ters. Yine bir, iki, üç. Bakın üç düz yaptım. Bir ters. bir, iki, üç. Modelin altıncı sırasında da bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, kenar ilmeği. üç düzden sonra kenar ilmeği. Evet, modelimizin altıncı sırasında bu şekilde yaptık. Şimdi modeli gösteren bölümünü yapacağız arkadaşlar. Modelin yedinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ters.
iki ters, üç ters. Kenar ilmeğinden sonra üç tane tersimi yaptım bakın. Şimdi bizim bir önceki sıralarda yapmış olduğumuz uzun büyük ilmeğimiz vardı bakın. Şöyle bakın, birincisine değil ikincisine şuraya batıyorum. bir, doladım iki. Bakın doladım iki, bir daha battım üç, bir daha doladım dört, bir daha ördüm beş, bir daha doladım altı, bir daha battım yedi. Buradaki düz ilmeğimle birlikte sekiz tane ilmeğim oldu. Bakın bu şekilde sekiz ilmeğimin hepsini bir topladım. Bakın bu şekilde. Şimdi ipim benden tarafta bir, iki, üç. üç düzümü tersimi yaptım. Yine yeni bir model. Bakın birinciye değil ikinciye. Hani iki kere başını dolamış olduğumuz ilmeğimiz vardı onun içine. Birinciye değil ikinciye. Yine bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere batıyoruz. Bir tane de bakın burada düz ilmeğimiz var. sekiz oluyor onunla birlikte. sekiz ilmeğimizi birlikte topluyoruz. Yalnız buradaki üç ters ilmeğe dikkat edelim. Yanlışlıkla onu da toplarsak burada eksik ilme, ilmek olur. Bir sonraki modelimizde sıkıntı olur. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi sekiz ilmeğimin sekizini de topladım. Yine bir, iki, üç tersimi yaptım aradaki. Şimdi bir modelimiz daha. Birinci değil ikinciye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi kere doladım. Şöyle sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de şişimde var düz ilmeğim. Onunla birlikte sekiz tane ilmeğimiz oluyor. Hepsini bir topladık. sekiz ilmeğin sekizini birlikte topladık. bir, iki, üç ters. Bakın. Yine düz ilmeği son kez yapacağız. Birinci değil ikinci ilmeğin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere do-, topladık. Şöyle tekrar şişime geriye takıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle buradaki ilmeklere de dikkat edelim. Hemen geriye dönelim taktıktan sonra bakalım. bir, iki, üç tane tersimiz olacak. Şimdi sekiz ilmeğimin sekizini birlikte topluyorum bakın. Yine bir, iki, üç tersim var bakın. bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet, şöyle bakın modelimizi dört tane model olarak uyguladık. Harika oldu sevgili hanımlar. Şimdi örgünün son sırasındayız ve arka yüzündeyiz.
Örgümüzün en son sırası ve arka yüzü sekizinci sırası. Burada üç tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra üç düz ilmek. Bu birlikte toplamış olduğum, hep sekiz ilmeği toplamış olduğumuz ilmeği ters örüyorum. Yine bir, iki, üç, fıstık diyelim. Fıstıklarımızı ters örüyoruz. bir, iki, üç, fıstıklar ters. bir, iki, üç düz, bir ters. Yani modelin arkasında üç düz, bir ters yapıyoruz. Modelimizin sekizinci sırasıydı ve son sırasıydı hanımlar. Evet güzel hanımlar, bakın şöyle bir tane modelimizi sizlerle yapmış olduk. Gerçekten hem kolay hem basit hem de çok güzel bir model. Şimdi bizim bakın bir, iki, üç, dört modelimiz vardı. Şimdi bizim bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Yani bir, iki, üç, dört, beş modelimiz olacak. Bir sırasında dört, bir sırasında beş, bir sırasında dört, bir sırasında beş. Modeli kaydıracağız arkadaşlar. Modelimizi kaydırdıktan sonra aynı şekilde öreceğiz yine. Hemen sizlere modeli nasıl kurduğumu göstereyim. Videoyu uzatmayalım hanımlar. Ben hemen üstünü yine aynı alttakini nasıl yaptıysam onu da o şekilde yapacağım. Şimdi modelin ikinci sırasını nasıl kuruyorum hemen onu gösteriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum bakın. Burada şimdi benim arada üç tane ters ilmeğim var ya arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra. Bu ortadaki ikinci ters ilmeği düz örüyorum bakın. Şimdi hemen yanında bir ters daha var. bir. Bakın düz ilmeğimi terse çeviriyorum. iki. Hemen yanındaki ters ilmeği de ördüm. üç. Şimdi bu ortadaki ve sağdaki ve soldaki ilmekler ters olacak hanımlar. Hemen şu düz ilmeğin sağında ve solundaki ilmekler de ters olacak. Burada yani bu modelimizin fıstığımızın üstünde üç tane ters ilmek olacak. Şimdi yine üç tersin ortadaki ikinci tersi düz yaptım. Yine bakın bir, iki, üç. Yine bir düz. Yine bir, iki, üç ters, bir düz. Evet, ikinci modelimin birinci sırasında bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Bakın yine burada modelden sonra üç tersimi yaptım. bir düz, bir ters, kenar ilmeğim. Evet, ikinci modelimin de zeminini bu şekilde hazırlamış oldum güzel hanımlar. Şimdi arkasından da yine ilmekleri gördüğümüz üzere öreceğiz arkadaşlar. Video uzayacak diye ben hani e, anlatmayayım dedim ama sıkıntı olmasın sizlere anlatayım bakın. Kenar ilmeği bir ters, bir düz, bir ters. Şimdi burada bir, iki, bakın üç tane ilmeğim düz. Kenar ilmeğim bir düz, bir ters, üç düz. Şimdi bir ters, üç düz.
Bakın. bir, iki, üç. Bakın şöyle. Evet, burada ters ilmeğimiz var. Hemen ördük üç düzümüzden sonra yine bir, iki, üç düz. <coughs> Bir ters, yine üç düz. bir, iki, üç, bir ters, düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin ikinci sırasında bu şekilde yaptım. Evet hanımlar, bakın. Modelimizin ikinci sırasını da, ikinci modelin ikinci sırası. Şimdi üçüncü sırasındayız modelimizin. Modelimizin üçüncü sırasında kenar ilmeğimi aldım. Bir ters, bir düz, pardon. Bu düzümüzü ne yapacağız hanımlar? Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm. Şimdi burada aynı ilmeği iki defa öreceğiz. Bir, iki. Modelimizin boyunu uzatmak için. Şimdi bir, iki, üç, yine iki kere. bir, iki. Bakın düz ilmekleri iki kere örüyorum. İki kere başını dolamış gibi. bir, iki, üç ters. Yine düz ilmeğimi bir, iki, üç ters. bir, iki, üç. Yine düz ilmeğimi bir, iki kere ördüm. Yine bir, iki, üç ters. Son kez düz ilmeğimi bir, iki, bir ters, kenar ilmeği. Evet, modelimizin ikinci, üçüncü sırasını da bu şekilde yaptık güzel hanımlar. Modelimizin dördüncü sırasındayız. İkinci modelin dördüncü sırası. Aslında hanımlar bir önceki modele bakarak yapabilirsiniz ama videoyu biraz uzatmış oluyorum şimdi. Ee, biraz hızlı yapacağım ben. Kenar ilmeğimi ördüm, bir düz. Bakın ipim benden tarafta. İki kere başını doladığım ilmeğimi çıkardım, boyunu uzattım. Şimdi bir, iki, üç düz. İpim benden tarafta, ilmeğin boyunu uzattım. bir, iki, üç düz. Yine ilmeğin boyunu uzatıyorum. İpim benden taraftaydı, ön tarafa aldım. bir, iki, üç düz. Yine ipim benden tarafta. Bakın ilmeğin boyunu uzattım. Yine ipi öne aldım. Örmeden şişime takıyorum boyunu uzattığım ilmeği. bir, iki, üç, bir ters. Bakın pardon, ilmeğin boyunu uzattık. Bir düz, bir kenar ilmeği. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin beşinci ve altıncı sırasında sevgili hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın kenar ilmeğin bir ters, ilmeğin, bakın bu benim uzun ilmeğim. Yan duruyor, bakın gördüğünüz gibi. Ben böyle örersem bu bozuk olur. Şöyle öreceğim ki örgüm içten dışa doğru, bakın şöyle örgüm düz çıksın. Böyle bu e, örgünün içine biliyorsunuz fıstık yapacağız.
bir, iki, üç. Yine bakın uzun ilmeğim. Bu uzun ilmeğimi şöyle içeriden dışarı doğru topluyorum. Düzgün çıkması için örgünün. bir, iki, üç. Yine düz örgüm bakın böyle. bir, iki, üç. İçeriden dışarı düz örgümü yine topladım. bir, iki, üç. Yine düz örgüm. Bakın. Bir ters kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin beşinci sırasında bu şekilde yaptık. altıncı sırasında ise ilmekleri gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz örerek sıra başına geliyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz, bir ters, bir, iki, üç. Bakın. Bir ters, bir, iki, üç, bir ters, bir, iki, üç, bir ters, bir, iki, üç, bir ters, bir düz, bir ters. Modelin altıncı sırasında da bakın bu şekilde ördük. Modelin yedinci ve sekizinci sırasında ne yapıyoruz hanımlar? Şu uzun ilmeklerimizin, bakın şu uzun ilmeklerimizin içinde işlem yapıyoruz. Şimdi burada modeli model yapan, gösteren yerindeyiz. Evet güzel hanımlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters yaptım. Şimdi burada sayıyoruz bakın. Birinci değil ikinci ilmeğin içine şuraya girdim. Bir, doladım iki, bir daha ördüm üç, bir daha doladım dört, bir daha ördüm beş, bir daha doladım altı, bir daha ördüm yedi. yedi tane ilmek aldım. Bu yedi ilmeği tekrar şişime geriye takıyorum bakın. Şöyle taktım. Dikkat edeceğiz, buradaki ilmeği almayalım. Bir tane de burada düz ilmeğim vardı hanımlar. Onunla birlikte sekiz ilmeği hepsini bir topladım bakın. Burada üç tersim var. Yanlışlıkla bu ilmeği toplamayın. Buna dikkat edin. bir, iki, üç. Bakın fıstığımı topladıktan sonra üç tane ters yaptım. Şimdi yine burada düz ilmeğim var. Bakın bir. Zaten batacağımız yer kendini gösteriyor bakın. Hani iki kere başını dolayarak yaptığımız için uzun ve büyük ilmek. Birinciye değil ikinciye şuraya. bir, doladım iki, bir daha battım üç, doladım dört, bir daha battım beş, bir daha bat, doladım altı, bir daha battım yedi. yedi tane ilmeğim var. Bir de şişimde bakın düz ilmeğim var. Onunla birlikte sekiz tane ilmeğim oluyor. Siz arkadaşlar ip kalınlıklarınıza göre bu fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Ben yediyi doldurdum diye siz de yedi doldurmayabilirsiniz.
Ben şimdi şişimdeki ilmekle birlikte bakın sekiz tane fıstığım oldu. Şey, sekiz tane ilmeğim oldu. Aradaki üç tersimi yaptım. Yine birinciye değil ikinciye bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere doldurdum. Bir tane de düz ilmeğim var. sekiz ilmeğimi birlikte topluyorum arkadaşlar. Şöyle sekiz ilmeğimi birlikte topladım. Ve tekrar bir, iki, üç. Bakın hanımlar. Şöyle harika bir model olacak. on numara on yıldız bir model. Ee, benim çok beğendiğim bir model vardı. Ondan esinlenerek bu modeli hazırladım sizlere hanımlar. Kendi tasarımımdır. İnşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Birinciye değil ikinciye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kere dol-, doladım. İlmeğimi şişime geri taktım. Bir de şişimde düz ilmeğim vardı. Onunla birlikte sekiz ilmeğimi birlikte topladım. bir, iki, üç. üç tersimi yaptım. Yine son kez burada yapıyoruz bakın. Birinciye değil ikinciye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Pardon, yedi. yedi ilmeği şişime geriye takıyorum. Bakın bir de düz ilmeğim var burada. sekiz ilmeği birlikte öreceğiz. Topladım. sekiz ilmeğimi topladım. Bir ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet hanımlar, yedinci sıramızı da bu şekilde yapmış olduk. Bakın harika bir görüntümüz oldu. Arkasında da sevgili hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Modeli nasıl kaydırdığımı da sizlere anlattım. Kenar ilmeğimi ördüm. Burada bir düz, fıstıkların üstünü ters yapıyoruz bakın. bir, iki, üç, bakın. Pardon. Burada bakın iki tane ilmeğimiz kalmış arkadaşlar. Fıstığı toplarken ne yapmışım? Ben buradaki ters ilmeği, bakın şu ters ilmeği buraya toplamışım. Bu, bu, e, siz yapmayın, siz doğru yapın. Ben hemen oradan dibinden ilmeği alıverdim. Bakın şu aslında ilmeğim burada ama hemen dibinden ilmek aldım ve üçe tamamladım. Yani zor durumda kalırsanız böyle yapın ama biraz önce size söylemiştim ya, fıstığı toplarken dikkat edelim, buradaki üç ilmeği toplamayalım diye. Bakın ben bunu toplarken öyle yapmışım. Ama sizler yapmayın. Ben size doğrusunu anlatıyorum. Evet bakın bir ters, üç düz. bir, iki, üç. Bu arada üç ters düz, fıstıklarım ters.
bir, iki, üç, ters. bir, iki, üç, ters. bir, iki. Evet hanımlar, sizlere yine güzel mi güzel, özel mi özel şöyle iki tane modeli anlattım. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Tasarımı bana ait olan, yapmış olduğum bir modelden esinlenerek böyle güzel bir model ortaya çıkardım. İnşallah beğenirsiniz. Bakın burada bir tane ilmeğimiz havada kalmış. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Gel, bence çok güzel oldu. Harika oldu. Fıstık yeşilinden de çok güzel oldu. Hemen yavru ağzımızı da size ben tekrar bir göstereyim. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum hanımlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bakın büyümüş, ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Gerçekten hem güzel hem gösterişli hem şık bir model. Bakın şöyle. Şöyle hanımlar. Gerçekten sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm harika modellerden bir tanesi. Evet güzel arkadaşlarım. Eğer bu tasarımımı beğendiyseniz güzel hanımlar, benimle birlikte sizler de yapmak isterseniz hemen Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden güzel örgülerim var, modellerim var. İki şiş örgü modellerim, tığ iş örgü modellerim. Eğer beğenirseniz onlardan da yapabilirsiniz. Tüm modellerimi ziyaret ederek arkadaşlarınızla, dostlarınızla sevdiğiniz modelleri paylaşabilirsiniz. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer modelimi beğendiyseniz dediğim gibi abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. En azından bir emoji bırakmayı, ben buradayım diye e, bir belirti verirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Şöyle arkasında son bir kez göstereyim. Cenab-ı Mevlam hepimiz hakkında hayırlısını, en güzelini nasip etsin inşallah. Her gününüz her günden daha güzel olsun, daha güzel geçsin. Hoşça kalın değerli takipçilerim. İnşallah modelimi beğenmiş ve benimle birlikte yapmışsınızdır. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.